Hocam abi. İnşallah iyisiniz. Allah Teala iyilikler versin inşallah. Kardeşlerimiz Kuyucak'tan. Ee, geçen haftadan bu yana merak içindeydik. Dedik e, abilerimizi görmeye gidelim. E, Buharkent'te. Dedik bir kaynaşma olsun. Kuvve-i maneviyelerimiz dikelsin. Ee, bekliyoruz yani. Kuyucak'ta bekliyoruz kardeşlerimizi yani. Allah razı olsun. Evet. Yani beni bağışlayınız yani abi, böyle abilerim yani bana e, abi okuyun diyorlar ama yani böyle e, arzu eden kardeşim varsa gelebilir yani. Kürsü kimsenin şeyi değil yani. Kusurumuza bakmayın lütfen yani. Haddi aşmayalım yani. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak cümlemizi hizmet imaniye ve Kur'aniye'de istihdam buyursun. Tam bir terk-i enaniyetle muhtaç olduğumuz, ihtiyaç hissettiğimiz bu âli ve ulvi hakikatleri muhtaç olan, ihtiyaç hissedilen her yere ulaştırabilmek noktasından Cenab-ı Hak gayretimizi, şevkimizi, cehdimizi arttırsın inşallah. Risale-i Nur Külliyatından onuncu söz Haşir bahsi, Müellif-i Muhteremi Hazreti Bediüzzaman Said Nursi, malum haliniz Haşir bahsi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana zihinleri Hazreti Üstadımıza kadar fevkalade meşgul etmiş. Bir kısım müfessirler kendi kabiliyet ve kapasiteleri nispetinde haşir meselesine yönelik malumatlardan haber vermiş olsalar da meselenin üstü Risale-i Nur'a kadar ne yapılmış? Muğlak bırakılmış. Hatta onlardan bir tanesi buyuruluyor, akılda deha İbn Sina gibi bir allame. Hatta kendisi için mesela rivayet edilir ki bir kütüphanesi yanmış, bir kütüphaneyi akıldan yazmış. Evet, ona sormuşlar haşir bahsine ait meseleyi. Demiş ki Kur'an'da haşir bahsi nakildir, iman ederiz. Kur'an'da haşir bahsi nakildir, iman ederiz. Fakat aklen onu izah edemeyiz. Risale-i Nur'un müellifi ise adetin fevkinde adeta ezberleri bozar cinsten, hani bir e, Mütemmim başlangıcı olsun, beni bağışlayın. Mevzu fevkalade bir yer. Hazreti Üstadımız ise mevzu üzerinde hiçbir imani bahis yoktur ki aklen izah ve ispat edilmesin diyerek acip ve garip bir ifade kullanmıştır. Öyle buyurdu bir yerde, bu gecenin sabahı, bu bahar, bu kışın baharı gelmesi katiyetinde. İki kere iki dört eder katiyetinde. Ben de haşri ispat etmezsem gel sen iki parmağımı parmağını gözüme sok buyurdu. O nispetten ötürü haşir bahsini inşallah okuyacağız. Cenab-ı Hak cümlemize istifade ettirsin inşallah. Zeyl'in dördüncü parçası Bismillahirrahmanirrahim. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyîhellezî enşâeha evvele merre ve huve bikulli halkın alim. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyîhellezî enşâeha evvele merre ve huve bikulli halkın alim. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sende kim onları bidayeten inşa edip hayat vermiş ise yine o diriltecek. Yani başlangıçta, başlangıçta, hiçlikte, yoklukta, değil mi? Karanlıklardan insanı kim çıkarmış ise, annesinin rahmine, babasının belinden annesinin rahmine kim dökmüş ise, hakeza buyurduğu gibi sende kim onları bidayeten inşa edip, başlangıçta inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. Başlangıçta yokluktan seni çıkartan kudret ve kuvvet kimse yine o diriltecek. O seni ihya edecek. O sana hayat verecek. onuncu sözün dokuzuncu hakikatinin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi. Yani Risale-i Nur'da bahisler kardeşler, yani beni bağışlayınız, dürbün gibidir yani. Yani elimize Risale-i Nur'un e, misalleri, temsilleri bize dürbün vazifesi gö- gördürür. Yani biz buradan ne yaparız? Elimize dürbün alırız. Dürbünün kabiliyet ve kapasitesi nispetinde buradan hortumluyu görürüz. Hortumludaki kişilerin harekatlarını görürüz. Buradaki temsiller de bunun gibidir. Yani hakikati bize yaklaştırır. Buyurduğu gibi onuncu sözün dokuzuncu hakikatinin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde bir günde.
Bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde, gözünün önünde bir zat bir günde yeniden sıfırdan büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese, oradan birisi çıkıp gelse dese, şu zat efradı yani fertleri istirahat için ayrılmış, dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar. Askerlik yapanlar bu mevzuyu bilir. Ne yapıyor mesela eline? Bir düdük alıyor. Bir düdük toplan, bir düdük dağıl. Bir düdük toplan, bir düdük dağıl yani. Tabur nizamı altına getirebilir. Getiremez mi? Getirebilir yani. Sen ey insan desen inanmam. Oradan bir tanesi de çıksa dese ki, hayır ben inanmıyorum yani. Sen ey insan desen inanmam, ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Böyle bir adam, böyle bir efkar çok böyle e, muhatap alınmaya değmez yani. Göz önünde çünkü. Ne yapıyor? Gösteriyor. Bir boru sesiyle dağıtıyor yani. Bir boru sesiyle tekrar ne yapıyor? Bir araya getiriyor, tabur nizamı altına sokuyor. Sen ey insan desen inanmam. Ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi. Yani aynen misalde zikredildiği gibi yeniden hiçlikten ordu misal. Yeniden, dikkat buyurun. Hiçlikten yani yokluktan ordu misal aynı bahiste zikredildiği gibi, yani bir ordudan ve bir ordu efradından haber verildiği gibi yeniden hiçlikten ordu misal bütün hayvanat ve sair zihayatın, bütün hayvanatın ve sair zihayatın dört yüz bin nebatat ve hayvanat dedi bir yerde. dört yüz bin nebatat ve hayvanat derken sineği bir saydı yani. Kardeşler dikkat buyurun. Sineği bir saydı, elmayı bir saydı. Ben biliyorum bir rivayete göre elma yüz altmış çeşit olarak zikrediliyor. Bir rivayete göre dört yüz çeşit olarak zikrediliyor ve hakeza. Fakat elmanın adı bir. Sineğin adı da bir. At sineği ayrı, değil mi? Sivrisinek ayrı ve hakeza. Çeşit çeşit sinek var yani. Ama adı bir sinek yani. dört yüz bin nebatatın ve hayvanat ve sair zihayatın, diğer hayat sahiplerinin tabur misal cesetlerini. Sinek deyip geçmemek lazım yani. Bir sinek kaç atomdan, kaç zerreden müteşekkil yani. Acayip bir sanat yani. Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delilleri adına tek başına Allah Teala Hazretlerini ilan ve ispat eder.
Sadece bütün bütün bir sinek hafife alınan, hatta elimize böyle bir sineklik alıp sağa sola yapıştırdığımız o bir sineğin üzerinde Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delillerine ait sadece başlı başına kendisi yeter. Evet, buyurduğu gibi hayvanat ve sair hayatın tabur misal cesetlerini, tabur misal cesetlerini kemali intizamla, öyle bir intizam ki mükemmeliyet noktasında ve mizanı hikmetle yaratılmış hiçbir şey yoktur ki onda abesiyet olmuş olsun veya hikmetsizlik olmuş olsun. Kainatta hiçbir şey yoktur tesadüfi olmuş olsun. Ne yaratılmışsa umum her şeyiyle birlikte insana müteveccih kılınmıştır. Umum her şeyle birlikte insana, ağabeyimin buyurduğu gibi insana hizmetkar kılınmıştır. Aynı zamanda bir ilim ve hikmete ne yapılmıştır? Tabi tutulmuştur. Yani hikmet gereği sineğe arının kanadı, arıya kelebeğin kanadı ve hakeza insana filin gözü ya da file e, akrebin kulakları gibi garip acip bir hal olmamıştır yani. Hikmet gereği neye, neyin, kimin neye ihtiyacı varsa ona o takdir edilmiştir. Tabur misal cesetlerini kemali intizam ve mizanı hikmetle o bedenlerin zerratını, yani sineğin veya bir akrebin veya bir kelebeğin veya bir arının veya bir karıncanın ve hakeza akla gelebilecek ne varsa tabur misal cesetlerini kemali intizamla, dikkat buyurun, kemali intizamla ve mizan-ı hikmetle o bedenlerin zerratını, zerrelerini, yani sineğin zerrelerini veya arının zerrelerini akla ne getirebiliyorsak yani zerratını ve letaifini, latifelerini emri kün feyekün ile kaydedip yerleştiren. Değil mi? Cenab-ı Hak emri kün feyeküne sahiptir yani. Ol dedi mi olur yani. Bizim anladığımız mana da ol demek değil yani. Meşiyet-i ilahiye, meşiyet-i Rabbaniye. Yani dilemesi ve murad etmesi kainatı ayağa kaldırır yani. Cenab-ı Hak öyle bir zat, Zat-ı Zülcelal'dir yani. Hani o bizim anladığımız mana ol demek Cenab-ı Hakk'a e, şey yaptığımız vakit aciz, aciz içerisindeymiş gibi göster. Dilemesi yani. Murad etmesi kainatı inşa eder yani. Tarfetül ayn diyor ya mesela yani. Haşre dair tarfetül aynda ayağa kaldırır, dikeltir yani. Öyle zikrediliyor mesela. Nasıl uyandıracak Cenab-ı Hak diyor ya. Tarfetül aynda. Yani öyle bir ifade ki göz açıp kapayıncaya kadar Allah mezarlar içerisindekileri uyandırır. Basubadel mevt hakikatiyle ne yapar? Diriltir, hesaba ve kitaba çeker yani. Evet, zerratını ve letaifini emri kün feyekün ile kaydedip yerleştiren ve her karında, hatta her baharda Ruyu zeminde, yeryüzünde. Yüz binler ordu misal zevil hayatın. Yüz binler ordu misal zevil hayatın. Allah Allah. Envalarını, çeşitlerini ve taifelerini icat eden, envalarını ve çeşitlerini icat eden bir zat-ı kadir alim, acip bir ifade kullandı. Bir zat-ı kadir öyle bir zattır ki kudret ve ilim sahibidir yani. Kudret olur da ilim olmazsa olmaz. İlim olur da kudret olmazsa olmaz. Bir zat-ı kadir alim hangi dersten bahsediyorsa o derste Allah Teala Hazretleri'nin hangi ismi uygunsa o isimden dem vuruyor Hazreti Üstad yani. Bir zat-ı kadir alim, Allahu Ekber. Yüz binler ordu misal zevil hayatın envalarını ve taifelerini icat eden bir zat-ı kadiri alim, tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle, tabur misal, aynı taburdaki gibi, tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye, yani asli zerreler ve eczai asliyeyi bir sayha ile, bir ses ile, Sur-i İsrafil'in borusuyla, İsrafil Aleyhisselam'ın borusuyla nasıl toplayabilir denilse, istibat suretinde denilse, akıldan uzak görse bir adam bunu, eblehçesine bir divaneliktir. Her baharda ne yapılıyor bu değerli abilerim? Göz önünde yaşanıyor yani. İzmir'de Erşen pasajındayım. Pasajda da böyle bizim hani oranın tabirini kullanıyorum. Böyle arsız sarmaşık denen bir şey. Acayip derecede büyüyor yani. Hani önünü almadın mı iş alanı işgal edecek cinsten bir bitki. Kış mevsimiydi. Kapının önüne çıktım, çay içiyoruz arkadaşlar. Yani kırdım yani. Tak dedi, kırıldı. Hayata dair hiçbir emare yok. Öyle ki içindeki suyu dahi toprağa bırakmış. Neden diye hikmetini sorduğumda birisi dedi biraz mürekkep yalamış. Allah razı olsun, istifade ettim. Abi dedi içinde suyu barındırdığı vakit dedi, damarların çatlama ihtimali var. Öyle ki içindeki suyu dahi toprağa bırakmış. Acayip bir şey yani. Aynı ölmüş o ağaç veya o bitki veya o sarmaşık baharda basubadel mevti ne yaptı? Gözlerin içine soktu. Yani o Allah öyle bir Allah'tır ki beni öldürdü. Beni öldürüp dirilttiği gibi sen de aynen benim gibi öleceksin. Ve ac, üb, zenep denen yani bu kuyruk sokumundan adeta neşv-i nema bulacaksın. Allah yuruyu zemine. Bütün insanların tohumlarını serpti. Allah bir kere de kaldır, o ayrı mesele. Sebeplere ne yaptı? Onu intikal ettirdi. Acayip bir şey. Acayip zenep diyor Üstad Hazretleri yani. Kuyruk sokumunun altında.
Vursan kırılmıyor, yaksan yakılmıyor değerli ağabeylerim yani. Evet, yüz binler ordu misal zevil hayatın envalarını ve taifelerini icat eden, vücuda getiren bir zat-ı kadir alim, tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekte, birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayha ile bir ses ile Sur-i İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde akıldan uzak görerek denilir mi? Denilse eblehçesine bir divanedir. Adam Allah'ı inkar ediyor, adam haşrı inkar ediyor. Kendisi inkar etmek istediği için inkar ediyor yani. Öyle yani. O kendi bakış zaviyesinden ve kendi açısından hadiseyi değerlendirdiği için Allah'a iman etse huzuru kaçacak, onu biliyor. Bir Allah vardır, haşir vardır dedi de namaz kılacak. Kurnaz zihninde onu çözmüş. E, efendime söyleyeyim, e, münkerattan sakınmak zorunda kalacak. E, hesabına gelmiyor yani. Kolay yoldan çıkayım, Allah yoktur diyor, kurtuluyor kendine göre. Fakat Allah yoktur diyerek haşa daha büyük elim e, bir belanın içerisine kendisini sürüklüyor. Evet. Hem Kur'an kah oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika efallerini kalbe kabul ettirmek için. Mesela ahirete ait Cenab-ı Hakk'ın garip, acip derecede müjdeli haberlerinden e, ihbarlar işitiyoruz Kur'an-ı Azimüşşan'dan, değil mi yani? Öyle acip cennet bahçelerinden bahsediyor. Öyle acip e, elmastan, altından, yakuttan, zümrütten e, misaller veriyor ki adeta ne yapıyor? İnsanı cuş, huruşa getiriyor yani. Cezbeye getiriyor. Şimdi elmas deyince mesleğime giriyor ya, hemen kanım kaynamaya başlıyor. Hemen hesabını kitabını yapmayın. Kuyumcu ki illa damarımızda var yani. Allah Teala Hazretleri elmastan ev verecekmiş. Kaç karattır acaba filan. <laughs> Acayip bir şey yani. Allahu Azimüşşan hazinesi geniştir değil mi yani abi yani? Sultanlar sultanı yani. Evet, Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika efallerini kalbe kabul ettirmek için ishariye hükmünde, yani zemin hazırlama hükmünde ve zihni tasdike müheyya, meyillendirmek için idadiye suretinde dünyadaki acayip efalini zikreder. Veyahut istikbali ve uhrevi olan efali acibe-i ilahiyeyi, Cenab-ı Hakk'ın burada ne dedi? Efali acibi, acip fiillerin, acip ilahi fiillerini öyle bir surette zikreder ki meşhudumuz olan çok nazirelerle onlara kanaatimiz gelir mesela. Evelem yerel insanu enne halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mübin. Acip bir ifade bu yani. Evelem yerel insanu enne halaknahu, yani mealen Cenab-ı Hak insanı evelem yerel insanu enne halaknahu. Neyden yarattı? Değil mi? Bir sperm parçasından yarattı. Değil mi? Yapışık. Evelem yerel insanu enne halaknahu min nutfetin, nutfeden. Ve bu da bu ne dedi? Fe izâ huve hasimun mübin. İnsan Rabbına apaçık düşman kesildi. İnsan Rabbine düşman kesilir mi? Kesilir. Ben çok gördüm.
Geçen sefer de orada anlattım. Ağabeylerim duymuş olanlarını bilirler. Öyle diyor yani. Kendi dünyasında bir dünya oluşturmuş. Ona veriyor, ona vermiyor ya. Cenab-ı Hakk'a karşı garip bir şekilde düşmanlık besliyor yani. Haddi zatında Allah'la pazarlık yapmış gibi. Karanlıktan çıkmışsın kardeşim dedim bir gün yani. Ne yapalım şimdi yani? Diyor bana sormuş mu? Şimdi bir de fukara ya. İyice isyan ediyor. Bana sor. Niye dedim sana sorsun canım, sen yoksun yani, olmayan birine seni yaratayım der, der mi Cenab-ı Hak? Sen şimdi vücuda gelsen, e, hayata girsen yani değil mi? E, kul Cenab-ı Hak sana desek ya seni yarattım ama e, seni şimdi bir daha öldüreceğim. E, bir daha yaratılmak ister misin? Aman ya Rabbi beni öldürme diyecek yani. Seni niye Cenab-ı Hak sana sorsun yani? Acayip bir şey bak, efkara bak yani. Düşman olmuş Cenab-ı Hakk'a. Kapıdaki diyor kelp dahi diyor fukaraya avlıyor diyor. Bakış açısı öyle, tafi, zavi. Öyle yani abi. Hani bak, halbuki o kelp yani o reaksiyon gösteriyor. Adamın elinde torba gördü mü ona ürüyor yani. Bak diyor Mercedes'ten diyor iniyor. Mercedes'ten B M W'den inen diyor köpek ürüyor mu diyor. Acip bir bakış açısı ve zaviyesi bu yani. Neden? Cebinde demedi sağlam olsa öyle söylemeyecek yani. Cenab-ı Allah'tan razı değil yani. Ona verdin bana vermedin. Evet. Evelem yerer insanu ennahu en evelem yerer insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasîmü bin ta surenin ahirine kadar işte şu bahiste haşir meselesinde Kur'an Hakim haşri ispat için Kur'an Hakim haşri ispat için yedi sekiz surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neş'e-i ulayı nazara verir ki. Değil mi? Cenab-ı Hak mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da evvela neş'e-i ulayı nazara verir. Yani insana ilk yaratılışını nazara verir Cenab-ı Hak. İlk yaratılışını gösterir yani. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkati insaniye kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Allahu Ekber. Acip bir şey yani kardeşler. Nutfeden alakaya der ki kim? Allah. Nerede? Kur'an-ı Azimüşşan'da. Neyi? Evvela neş'e-i ulayı nazara verir. Nutfeden alakaya yani nutfe. Bir sperm parçası. Nutfeden alakaya kandan karışmış parçası. Alakadan mudgaya yani bir çiğnemlik et parçası haline. Mudgadan ta hilkati insaniyeye kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Birinci haftalık, ikinci haftalık, üçüncü haftalık, dördüncü haftalık, beşinci haftalık, onuncu haftalık, kaçıncı haftalıksa tek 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 bugünün ilmi insanın neşetini, yaratılışını gösteriyor mu? Gösteriyor. İnkar etmek mümkün mü? Değil. Kur'an-ı Azimüşşan buna atıfta bulunarak evvela neşe-i ulayı nazara verir. İlk yaratılışı nazara verir.
Buyurur. Nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-i insaniye kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Anlattı, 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 bağladı orada. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Gördün işte. Yani bu faaliyetin olabilmesi için ya diyeceksin ki kendi kendine oluyor. Değil mi? Mesela tabiat bahsinde değil mi? Evcedül esbab, iktidar tabiat ve hakeza. E, teşekküle bir nefsi kendi kendine oluyor bitiyor diyeceksin. Veya bir kudret ve kuvvet tarafından dileniyor, murad ediliyor. Değil mi? Babasının rahminden annesi, babasının belinden annesinin rahmine dökülüyor. Annesinin rahminden karanlık odacıklardan çeşitli reaksiyonlara tabi tutularak ona bir vücut giydiriliyor. Bir vücuda bir baş, bir vücuda iki el, iki ayak ve hakeza. Bir başa iki göz, bir burun, iki dudak ve hakeza iki kulak veriliyor. Bir hikmet, bir kudret eli işliyor. Nasıl oluyor ki ikinci dirilişi inkar ediyorsunuz? Acip bir şey gösteriyor yani. Hani cahil adamın inkarı belki su kaldırır cinsten olabilir ama öyle adam var yani ilmi tıbbı okumuş Allah'ı inkar ediyor. Allah selamet versin, Allah gözüne göz versin yani, aklına feraset versin ve hakeza yani. Evet. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-i insaniyeye kadar olan neşetinizi, değil mi? Dirilişinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Onun misli belki daha ehvenidir. Onun ikinci yaratılışı belki daha ehvenidir. Şimdi bunu yapmış usta. Bana göre acip bir sanat. Bana göre acip bir sanat. Kim yapmışsa tebrik ediyorum yani. Buradadır veya değildir. Gıyabında konuşuyorum. Fevkalade yapmış yani. Şimdi bu zatın bunu ilk sefer yapması mı kolaydır, ikinci sefer yapması mı kolaydır? Hangisi kolaydır kardeşim? İkinci yapması elbette daha kolaydır yani. Şimdi bunu ilk yapan adam ikinci yapamaz denir mi Allah aşkına yani? Adama karşı ne büyük hakaret olur yani. Ustaya karşı ne büyük hakaret olur. Kim? Kardeşim siz mi yaptınız yani? Sizi tebrik ediyorum maşallah yani. Usta yapmış bunu yani ikinci kez. İkinci kez nasıl yapar bunu yani? Allah aşkına böyle bir bahsi konuşmayalım deyip yürüyüp gitmek lazım yani. Hani bu adamın muhakeme akliyesini bütün bütün yitirmiş olması lazım yani. Evet. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Onun misli belki daha ehvenidir. Onun ikinci yaratılışı belki kesin, belki burada mutlak mana, bizim anladığımız mana, muğlak mana değil yani Osmanlıca. Mutlak mana, belki onun ikinci misli daha ehvenidir. Hem Cenab-ı Hak insana karşı ettiği azimet, ihsanat azimeyi. Hem Cenab-ı Hakk'ın insana karşı ettiği ihsanat-ı azimeyi. Ben bir bardak abi çok rica edeceğim, su alabilir miyim ya? Beni bağışlayın lütfen. Kusuruma bakmayın yani. Abi çok özür diliyorum, hakkınızı helal edin.